Merhaba. Şimdi bu ne harf anneciğim?
E.
Bu L. Videoda izlediğimiz gibi değil mi? Burada ne yazıyor anneciğim şimdi?
El.
Burada ne yazıyor?
Ele.
Ele. Burada ne yazıyor?
M. El.
El. Burada.
Ele.
Ele. Burada.
E, Ele.
El. Ele. Burada.
El.
Burada.
Ele.
Evet.
Ele.
Ele. Aferin sana. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Bir saniye. Burada ne yazıyor?
E.
El. Bu.
Ele.
L.
Le.
Evet. Elle.
E. Elle.
Burada ne yazıyor?
E.
Evet.
L.
Evet. Bu da elle.
El.
Tamam. Burada ne yazıyor?
El.
Burada. Niye durdun kızım benim? Şimdi başlayalım mı tekrar? Hani neydi bu? Elle. Burada neydi?
Elle.
Evet. Bu neydi anneciğim?
El.
El. Bu neydi?
Le.
Ele.
E. Ele.
Ele. Burada neydi anneciğim?
Elle.
Evet. Bu neydi?
Elle.
Evet. Bu.
El. Le.
Evet. Bu.
Elle.
Evet. Burada ne yazıyordu anneciğim?
E.
El. Burada.
Le.
Ele. Evet. Burada ne yazıyordu?
El.
Burada.
Le.
Ele. Bu.
El.
Bu.
Ele.
Evet. Bu.
El.
E, bu ne?
E.
E. Ele.
Ele.
Bu.
Le.
<coughs> Dur anneciğim, öksürük tuttu. Bu.
Ele.
Bu.
E.
Bu. El. Bu.
Le.
Ele. Bu.
El.
El. Bu.
Le.
Ele. Aferin sana.
El. Ele.
Ne anneciğim bu?
El.
Evet.
Ele.
Aferin sana. Tamam. Bir tane daha el yazacaksın. El yazmayı biliyor musun sen? Birazcık boşluk bırakıp bir de ele yazar mısın bize?
Buraya mı?
Evet. Ele. Aferin sana. Çok akıllısın.
Aferin sana. Evet, bayıldım.
Şimdi de eli yazıyor, sonra ele'yi yazacağım.
Aferin kızıma.
E.
Evet. <clears throat> Çok akıllı benim.
L. Ele.
Evet anneciğim. Bize el yaz bakalım o boşluğa yine.
Buraya mı?
Evet, el yaz oraya.
Ben ödevleri çok seviyorum.
Tamam bebeğim. Ben de seni çok seviyorum. Ele yaz bir tane de sana zahmet.
Buraya.
Boşluk, evet. Boşluk çok önemli. Boşluk bırakmazsak yazdığımız ödevler çok çirkin olur. Tamam mı anneciğim?
Evet.
Evet. Ne yazıyordu burada?
E. L.
El, ele.
L. Ele.
Bu neydi?
E.
Bu ne?
L.
Ele.
Ele.
Niye L diyorsun? Ele. Başında E var çünkü. El.
Elle.
He. Elle. Doğru söylüyorsun.
El.
El, ele. Hızlı okuduğun zaman ele oluyor.
Ele.
<laughs> Tamam anneciğim, hadi kapatıyorum ben.
Ben çok hızlı okudum.
Evet, başlayalım. Ne yazıyor burada anneciğim?
El.
Burada.
Ele. E. Ele. E. Ele. Ele. E. Ele. E. Ele. Ele.
Evet.
Ele. E. Ele.
Yaşasın. Aferin benim kızıma. Hadi başlayalım. Ne oku bakalım anneciğim.
E. E.
Evet.
Ele. E. Ele. Lale. E. Ele. M. E. Ele. E. Ele. Ela. El. El. Ele. M. E. Ele. El. Ele.
Aferin sana. Seninle gurur duyuyorum annem. Evet, şimdi 5. sayfamıza başlıyoruz.
Ela, lale, elle, lale, A, elle, A, lale, elle, ela, lale, elle,
Evet. Evet. Hayır. Bu elle değil. Burayı yanlış gördün.
al,
Bu. Bu neydi?
al,
Evet. Bu neydi?
elle, ela, elle,
Çok teşekkür ederim aşkım. Evet. Şimdi biz 6. sayfaya geçtik. Ela'yı okuyacağız. Evet.
al, ela, al, ela, lale, al, lale, al, elle, al, lale, elle,
Anneciğim elinin ağzından çek. Evet.
ela, lale, elle.
Aferin sana. Teşekkür ederim. Şimdi öğretmenim biz 7. sayfaya geçtik. Lale'yi okuyacağız. Başlayalım mı anneciğim? Hazır mısın?
Evet.
Evet.
Al, lale, al, lale, lale, al, lale, al, elle.
Tamam. Elleyi bu kadar uzatmamıza gerek yok.
Tamam.
Elle diyebiliriz. Elle.
Elle, elle.
Evet.
Al, lale, elle, al, lale, lale, elle.
Yok. Evet. Evet. Aferin. Bizim okuma ödevimiz burada bitmiş bulunuyor hocam. Çok teşekkür ederiz.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi akşamlar.
Öğretmenimiz bu videoyu istemedi ama olsun, bizi bunu da okuyalım. Burada ne yazıyor?
Evet. Lale, lale, al. Lale, lale, al. Al, lale, al. Lale, al, lale, al. Al, la, Allah, lale, al, la.
Allah, Allah, la. Aferin.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün ders yapıyorum. Size annem çekti. Ben dedim. Şimdi bu
Ben istedim. O neydi kızım?
neydi?
Neydi?
I, A, La, La, Allah,
A. Neydi? Aferin. Bu neydi? Allah. Evet. Alttaki neydi?
E, I, A, Ela.
Birleştir. Aferin. Peki bu neydi? Tamam, Ela'yı bitir ondan sonra. Ela'yı bitir. Yaz.
Bu benim için bebek oyuncağı bu.
Tamam anneciğim, aferin sana. Seninle gurur duyuyorum kızım. Akıllı kızım benim. Benim kızım öğreniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben söyleyeyim size birinci sınıfa başladım. Çünkü daha önce Cevdet Şenkol'una hiç ama hiç kayıt yaptırmamıştık. Bir arkadaşımdan gördük Cevdet Şenkol'unu. İki tane arkadaşım.
Annesi de hemen gitti kızının kaydını oraya yaptırdı.
Arkadaşlar ne kadar güzel şeyler varmış.
Evet, bütün okullarda var ama anneciğim bu.
Anne ama etkinlik ne kadar güzel biliyor musun?
Evet aşkım, hadi devam edelim.
Ela.
Ela, evet.
Bu neydi?
Neydi anneciğim?
I, A, La,
Neydi? Birleştir. Evet. Evet.
Allah,
Allah, evet. Alttaki neydi?
E, La.
Aferin sana. Biz bugün Ceylan teyzemize de ben video attım. Derin'in haberi yok. Ceylan teyzemiz gördü, dedi ki maşallah Derin'e nazar değmesin. Çok çabuk öğrenmiş annesi dedi.
Ben Ceylan teyzem falan onların hepsini karıştırdım.
Evet tamam, karıştırmış olabilirsin.
Neyse sonra yatarken söylersin sen Ceylan teyzem için.
Tamam, konuşuruz. Bilge'nin annesi nasıl karıştırdın?
He, anladım.
He, hatırladı şimdi.
Ben şimdi hatırladım.
Kafa karışıklığı. Kafa karışıklığı yarattı Derin'de şu anda.
Ya ben diğer çubukları neden bitirmiyorum?
Öyle bir şeyiz ki.
Anne artık susar mısın? Ödev yapıyorum.
Tamam, özür dilerim, pardon. Bakar mısın, sabahtan beri kendi konuş. Sen yaz, ben buradan çekiyorum. Tamam. Peki alttaki neydi Derin?
Ne?
Tamam, oku bakalım. Bir birleştir.
I, A, I, E.
Neydi birleştir?
Lale.
Aferin sana. Aferin kızıma.
Arkadaşlar bazen küçük harfleri de olabiliyor bunların.
Tamam, hadi yazalım, devam edelim.
Neredeydim ben? Ha.
Hı, orada.
Burada.
Bunlar büyük hali ama şunlar küçük hali.
Evet. İsim olduğu için başındaki harf büyük değil mi anneciğim?
Başındaki harf büyük çünkü isim.
İsim. İsim oldu. İnsan ismi olduğu için büyük.
Evet.
Tamam, devam edelim hadi.
Ay.
Sığamadı. Küçücük totosuyla.
Anne.
Tamam anneciğim, hadi hadi.
Ayıp. Arkadaşlar özellikle bu noktalar çok eğlenceli.
Tamam anneciğim, hadi devam edelim. Bilgisayardan video izledi. Ödeve devam edemedik. Sıkmak da istemedim ama. Şimdi saat geç oluyor. Sabah kalkıp EBA'dan
Doğru, saat 9.30'da hem de.
Evet, EBA'dan derse gireceksin. Hadi anneciğim, hadi devam devam.
Zaten ders böyle okula gittiğim zaman.
Derin çok heyecanlanıyor arkadaşlar EBA'da derse girince. Acayip heyecanlanıyor.
Evet, bir de zaten okula gittiğimizde saat 9.30'da gideceğiz.
Daha erken gideceksin hatta, 9.30'da değil 8.30'da gideceksin.
Oo, daha erken o zaman.
Evet anneciğim, ama şimdi okula gitmiyorsun zaten.
Doğru, uzaktan eğitimden.
Koronadan dolayı ben yollamıyorum seni.
Uzaktan eğitimden dolayı evde yapıyorum.
Arkadaşların gidiyor, sen gitmiyorsun.
Şimdi bu ne?
Şimdi burada ne yazıyor anneciğim?
E, U, A.
Birleştir. Hadi anneciğim. Niye heyecanlandın?
Anne, birleştirince aklıma bir şey gelmiyor.
Tamam. Hadi birleştir. E.
La.
Tamam.
Ela, kendi adımı nasıl unuturum ben?
Tamam ama buraya bak, dikkatini ver çünkü. Ela. Neydi bu? Harfleri oku.
A, U.
Birleştir.
Al.
Evet.
Al.
Ela al. Şimdi yaz bunu.
Ela al.
Ela al'ı yaz.
Bunu yazmayacak mıyım?
Hepsini yazacaksın kızım.
Zaten bu.
Tamam, konuşmuyoruz, yazıyoruz.
Tamam.
Diğer Ela al'ı da yazalım.
İki tane Ela yazıyoruz.
Evet anneciğim.
Böyle akşama kadar iş yerinden geliyorum. Sen devam et anneciğim. İş yerinden geliyorum arkadaşlar. Hemen bir yemek hazırlıyorum. Yemeklerimizi yiyoruz.
Maç izliyoruz.
Oturuyoruz. Başlıyoruz ödev yapmaya. Saat 11'lere kadar. Bazen Derin çok sıkılıyor. Anne elim çok ağrıdı falan diyor. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Mecbur ödevlerimizi bitirmek zorundayız. Bu arada arkadaşlar ben geçen hafta, işte geçtiğimiz hafta salı gününden itibaren bayağı bir kötüydüm. Sebebi de şöyle, annem rahatsızlandı. Bir saniye şunu okuyalım şimdi. Burada ne yazıyor anneciğim?
U, A, U, E,
Birleştir.
Lale.
Evet, bu neymiş?
Al. Lale.
Lale al.
Lale al.
Aferin. Şimdi bunları yaz. Arkadaşlar annem rahatsızlandı. Şöyle oldu. Biz pazartesi günü, daha doğrusu salı günü sabah annemle konuştuk. Annem dedi ki Gül dedi, ben dedi sabaha kadar dedi öldüm dedi. Hayırdır dedim anne, ne oldu? Benim dedi tansiyonum fırladı 26-27'ye dedi. Babam bir türlü düşüremedi dedi. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar annem Erzincan'da Refahiye'deler. Şöyle bir şey, yazları orada, kışları burada kalıyorlar. O yüzden şu anda oradalar. 11. aydan önce gelmiyorlar genelde. 11. ayın sonu, 11. ayın başı gibi falan geliyorlar. Neyse. Öğlene doğru babam hemen hastaneye götürmüş tekrar. Annemin tansiyonu fırlamış. Hemen hastaneye götürmüşler. Anneme şey yapmışlar işte bu eko testi falan yapmışlar kalple alakalı. Hemen şunu okuyalım. Burada ne yazıyor anneciğim?
E, U, A, Ela, Ele.
Elle. Aferin kızıma. Elle.
Ela, E, Ela, Elle.
Elle. Evet.
Ela, Elle.
Hadi yaz onları. Ondan sonra neyse hastaneye getiriyor. Bazı testler yapıyor. Eko testi falan da yapıyor. Doktor diyor ki kadın diyor kalp krizi geçiriyor diyor. O yüzden diyor acilen diyor bizim küçük hani ilçedeyiz biz normalde Erzincan'da Refahiye'deyiz. Hemen acilen Erzincan'dan ambulans isteyip Erzincan'a göndermemiz gerekiyor diyor. Apar topar hazırlanıyorlar işte doktorlar bilmem ne. Annemi Erzincan'a sevk ediyorlar. Erzincan'da da tekrar aynı testler bir daha yapılıyor falan. Ondan sonra kontrol ediyorlar ki hani annem kalp krizi geçiriyor. Acilen diyor işte diyor şey yapmamız lazım. Anjiyo yapmamız lazım. İki tane damar tıkalı diyor.
Ondan sonra cama böyle durum bu olunca hemen apar topar şey yapıyorlar. O gün geçiyor salı günü neyse. Çarşamba günü sabah bittikten sonra mecburen diyor. Hani tansiyonu düşürememişler çünkü. Yoğun bakıma almışlar. Çarşamba günü sabahtan, tamam anneciğim.
Bunu okuyorum.
Çarşamba günü sabahtan hemen anjiyo alıyorlar. İşte çarşamba günü anjiyo bittikten sonra iki tane stent takıyorlar iki damarına annemin. O bittikten sonra yoğun bakım alıyorlar yine. İşte çarşamba günü hiç uyanmadı. Perşembe günü yine aynı şekilde. Cuma günü sabah işte perşembe günü akşama doğru uyandı falan, normale döndü çok şükür. Cuma günü de hemen çıkışını yaptılar. Allah'a şükürler olsun, kurban olduğum Allah kimseyi yaşatmasın.
Ay, biz de aradık, ben onun sesini duydum. Ne oldu?
Evet, Cuma günü akşamleyin ben eve geldikten sonra annemi aradık Derin sesini duysun diye, çok üzülmüştü çünkü. Derin daha annemin sesini duyar duymaz başladı çıkıra çıkıra ağlamaya. Ondan sonra annem de bayağı üzüldü. Dedi ki ağlama sen, ben çok iyiyim falan. Ay ne bileyim, kurban olduğum Allah'ım hiç kimseye yaşatmasın. Hiç kimseyi. Burada ne yazıyor anneciğim?
U A U E.
Neymiş?
Lale.
Aferin. Burada.
E U U E. Ele.
Evet, aferin aşkım.
Lale ele.
Elle.
Elle.
Evet.
Lale elle.
Evet aşkım. Yani anlayacağınız doktor muhtemelen çok fazla üzüntüden ve stresten olabileceğini söylemiş. Çok tabii ki hiç kolay bir şey değil. Teyzemi kaybettik. Şurada daha 3 hafta falan oldu. 28 9'da kaybettik. 3 hafta oldu tabii, 4. haftaya gireceğiz. Bir ay olacak tam. Yani kolay bir şey değil. Yani ha evlat acısı ha kardeş acısı, ikisi de aynı. Kurban olduğum Allah hiç kimseye yaşatmasın. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. İnanın geçen hafta bana bitmedi. Bitmedi arkadaşlar. Ben öldüm öldüm dirildim gidemedim de. Biliyorsunuz Derin de rahatsız. Hani Derin'in kalbinde üfürüm var. Daha önce de söylemiş.
Üfürüm mü?
Ay hay sen de her duyduğunda aynı tepki verip durma be. Hani yani şu anda şu anda ne durumda bilmiyoruz.
Üfürümü herhalde biliyorum.
Doktora gidemediğimiz için öğrenemiyoruz. Anneciğim yazmaya devam.
Bir de arkadaşlar büyüyünce benim üfürümüm herhalde gidecek.
Tabii ki geçiyor anneciğim. Bir iki senesi var. Bir iki sene sonra bir şey kalmaz.
Annem söyledi bunu da bana.
Evet aşkım. Hani o bilmediğimiz için maalesef sıkıntılı. Bir de ben de rahatsızım. Çünkü her şeye alerjim var. Ben o kadar çok öksürüyorum ki.
Annemin hatta sigaraya da alerjisi var.
Bazen, evet anneciğim hadi devam et. Bazen öksürmekten nefessiz kalıyorum. Ha korona falan olduğumdan dolayı değil ama benim her şeye alerjim var. Tamam şimdi burayı okuyalım.
E, R, A,
Birleştir.
Ela.
Evet.
I, A, I, E, Lale.
Aferin.
A, U, Al.
Birleştir. Neymiş?
Ela, Lale, al.
Aferin sana. Bu da aynısı. Peki bunu okuyalım.
I, I, A, U, E,
Birleştir. Hadi anne.
Lale.
Evet. Bu.
I, A, U, E, Lale. Al.
Neymiş?
Lale al.
Lale.
Lale al.
Al. Aferin kızıma. Burada ne yazıyor?
Al. Ela al.
Aferin kızıma.
Al. Ela al.
Aferin sana. Kurban olurum sana ben. Sen çok akıllı bir çocuksun annem.
Şimdi ben nereden başlayacağım?
İstediğini yaz. Bunları bitireceksin. Yaz sadece.
Arkadaşlar bir de şuraya gideceğim ondan sonra.
Evet, ondan sonra bir sayfası kalıyor. Bir bakalım ilk önce. Bunları bir bitirelim. Hadi anneciğim.
Ondan sonra bir ara verelim.
Anneciğim ondan sonra bitiyor zaten. Ondan sonra yatak. Hadi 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 hadi. Hızlanalım.
Hey.
Hızlanalım, hızlanalım, hızlanalım. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. <laughs> Hadi, hadi, hadi anneciğim.
Allah. Neyse. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim.
Evet, çünkü saat çok geç oldu.
Bizi evet çok geç oldu. Saat kaçmış? 22.42 arkadaşlar. Bugünlük de bizde bu kadar. Bizden bu kadar.
Bence de.
Bizi izleyip tamam anneciğim.
Bunların ikisini yapalım anne. Yatalım onu.
Tamam. Bizi izleyip videomuza destek verirseniz çok mutlu oluruz. Şimdi herkese sonsuz teşekkürler.
Arkadaşlar bir de
Herkese iyi akşamlar. Aferin. Hadi anneciğim, şimdi bu harfleri okuyalım seninle. Ne yazıyor bu?
ek,
Tamam.
ak, K, K,
Bir daha.
Ek, ak, K, K.
Aferin sana. Başlıyoruz biz. Hadi bakalım.
Tamam.
Neydi bu anneciğim? Ne harfi?
E, K.
Birleştir.
Ek.
Aferin sana. Bu neydi?
K.
Bu K. Aferin. Burayı okuyalım.
E. K. L. Ekle.
Tamam, aferin. Bu neydi aşkım?
Leke.
Leke. Tamam, burayı okuyalım.
E. K. I. E.
Neymiş?
E. Ekle. Lale. Ekle.
Tamam, aferin. 9. sayfayı okuduk, bitirdik. Anneciğim bak hep heyecan yaptığın için kaybediyorsun. Korkutacak bir şey yok. Yapamayabilirsin. Hepimiz yapamayabiliriz bebeğim.
Tamam, başlayalım.
Hadi beraber yapacağız.
A.
Neymiş?
Ak.
Evet. Derin bak heyecan yaptığın için unutuyorsun bazı şeyleri. Buraya bakarsan beraber yapacağız. Heyecanlanacak bir şey yok. Öğretmenimiz dinliyor zaten bize.
Tamam.
Neydi bu?
A. K.
Neydi? Birleştir.
Ak.
Aferin sana. Bu neydi?
K. A.
Birleştir.
K.
Aferin. Bu neydi?
A. K. I.
L.
A.
Birleştir.
A. Al.
Birleştir hadi. Sakin ol, yavaş. Kağıtları bir bırak. Birleştir. A.
Allah.
Ak.
Akla.
Evet.
Ak.
Neymiş?
Akla.
A. K. L.
La.
A. Birleşince ne oluyor? Akla.
Akla.
Aferin sana.
Bu da kale.
Evet. Oku bakayım.
K. A. U. L.
L. K. Neymiş?
Kale.
Aferin. Şimdi burayı okuyalım.
Ela. Kale. Al.
Aferin sana. Bunu da bitirmiş olduk.
Nerede benim?